Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün eski paspasların yapımı gibi dönülerek yapılan gökkuşağı renklerinde bir patik hazırladım sizlere. Patiğim yan olarak örülmekte. Oldukça basit. Bu burun kısmında da dönerek yapılıyor. Rengarenk evde kalan iplerimi vererek tamamladım. Dediğim gibi yapımı çok basit, tek parçayla örülen çok şık bir patik oldu. üç buçuk numara şiş kullandım. Orta kalınlıkta da evde kalan iplerimin aynı kalınlıkta olanlarını ayarlayarak kullandım. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ya da örgör nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Şimdi isterseniz birlikte detaylı bir şekilde yapılışını görelim. Patiğimin yapımında ana rengimi lacivert olarak kullanırken üzerindeki her bir dönüş için yedi tane ayrı renk kullandım. Siz bu renkleri dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben evde kalan iplerimi kullandım. Bu iplerin kalınlıklarının birbirine yakın olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. üç buçuk numaralı şişle örgümü başladım. üç buçuk numaralı şişle yirmi iki ilmek şişime taktım ve her bir dişini bir sıra olarak saydığım tam yirmi yedi diş haroşa ördüm. Bunu da nasıl ördüğümü sizlere göstermek istiyorum. İlmeklerimi şişime taktım. Kenar ilmeğini alıyorum ve ilmeklerimi ilk örgünün başlangıcında da aynı bu şekilde. Hepsini düze çevirerek ilmeklerimi örüyorum. Örgümün arka yüzüne geçtiğim zaman da aynı şekilde kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi tekrar düze çevirerek örüyorum. Bu şekilde yirmi iki ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Haroşalarını yirmi yedi diş ördüğüm patiğimin ölçüsünü veriyorum. on iki santim oluncaya kadar bu kısmını ördüm. Şimdi patiğin bu dönerek yapılan renkli modelli kısmına geçiyorum. Bunun için ilk rengimi elime alıyorum ve örgüme başlıyorum. Kenar ilmeğim de dahil olmak üzere ilmeklerimin hepsini örüyorum. Bu ipi arada bu şekilde yedirerek kaybediyorum. Sonradan tığ ile de çekebilirsiniz bu ilmeği. Bu tamamen size kalmış.
İlk rengimi taktıktan sonra ilmeklerimi örüyorum. Sondaki bir tane ilmeğim kalıncaya kadar hepsini örmeye devam ediyorum. İlmeklerimin tamamını düz ördüm. Sondaki bir tane ilmeğimi örmeden örgümü ters çeviriyorum. Kenar ilmeğimi aldım ve ilmeklerimi sıra sonuna kadar tekrar düz örüyorum. Tekrar örgümün başına geldiğim zaman bu renk ipimle işim bitiyor ve bu ipimi kesiyorum. Şimdi tekrar arada bir sıra ana rengimle devam ediyorum örmeye ve ipimi burada yedirerek yok ediyorum. Kenar ilmeğim de dahil olmak üzere ilmeklerimi hepsini düz örerek devam ediyorum. Bu örgünün tek püf noktası, her rengin arasına bir sıra ana renkten devam ediyoruz ve her defasında bir tane ilmeğimizi örmeden dönüyoruz. İlkinde bir tane ilmekti. Bu sırada da renkli ilmeğimizin son ilmeğini tekrar örmeden örgümüzü ters çeviriyoruz. Her renk verdiğimiz sıradan sondaki ilmeğimizi bir tane örmeden ayırıyoruz. Kenar ilmeğini aldım ve ilmeklerimi arka sıradan sıra sonuna kadar düz örerek tamamlıyorum. Arka taraftan sıramı tamamladım. Tekrar örgümün başlangıcında bu defa diğer rengime geçiyorum. Renk değiştirmelerde kenar ilmeğini de aynı şekilde örüyorum. Bu şekilde ipimi de arada yedirerek devam ediyorum. Sonradan tığ yardımıyla da arada yedirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Bakın bu şekilde örmeye devam ediyorum. İlmeklerimi haroşa olarak örüyorum.
Örgünün sonuna geldiğim zaman bir önceki sıradaki rengimin son ilmeğini tekrar örmeden bırakıyorum. Şu anda üç tane ilmeğimi örmeden bırakmış oldum ve örgümü tekrar ters çeviriyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz örerek rengimi tamamlıyorum. Örgümün başına geldiğim zaman bu renkli ipimle de işim bittiği için bunu da kesiyorum. Tekrar arada bir sıra ana rengimle örgümü örerek devam ediyorum. Arka taraftan da ipimi bu arada yedirerek devam ediyorum. İlmeklerimi aynı şekilde düz örüyorum. Aynı eskiden paspas yapılırdı. Bu tekniği kullanarak patiğimin ön burun kısmını yapıyorum. Bir önceki sırada ördüğüm renkli ilmeklerimin son bir tane ilmeğini tekrar örmedim. Şu anda şişimde dört tane ilmeğim kaldı. Ve örgümü tekrar ters çevirdim ve ilmeklerimi arka yüzden sıra sonuna kadar düz örerek tamamlıyorum. Tekrar örgümün başına geldiğim zaman tekrar renk değiştiriyorum. Bu renkleri dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Arada ipimi yedirerek başlangıç ipimi yok ediyorum. İlmeklerimi düz örerek devam ediyorum. Bir önceki sırada ördüğüm son ilmeğimi tekrar örmüyorum. Şu anda şişimde beş tane ilmeğim oluştu. Örgümü tekrar ters çeviriyorum ve ilmeklerimi arka yüzden de düz örerek sıra sonuna kadar geliyorum. Örgünün başına geldiğim zaman bu rengimle de işim bittiği için ipimi kopartıyorum. Bu ipleri bir sonraki sıra için arada yürütebilirsiniz ama o zaman çok büyük karışıklık oluyor. Bu kadar ip birbirine giriyor ve örmesi gerçekten zor olduğu için ben her defasında koparıp arada yedirmeyi tercih ettim.
Her verdiğim rengin arasına bir sıra patiğimin ana renginden verdim. Tekrar ilmeklerimi sıra sonuna kadar örüyorum. Bir önceki sırada ördüğüm ilmeğimin son ilmeğini tekrar örmeden örgümü ters çeviriyorum. Her defasında başta bir tane ilmeği örmeden geri dönüyorum. Arka yüzden ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Tekrar örgümün başına geldiğim zaman rengimi değiştirerek örmeye devam ediyorum. Arka taraftan ipimi arada yedirerek devam ediyorum. İlmeklerimi düz örmeye devam ediyorum. Bir önceki renkle ördüğüm son ilmeğimi tekrar şişimde bırakarak örgümü ters çeviriyorum. Kenar ilmeğini aldım. Diğer ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Örgünün başına geldiğim zaman tekrar bu renkli ip işim bittiği için kesiyorum ve ana rengime geçiyorum. Aralarda her sırada değişik bir renk yapıyorum. Her rengin arasında da bir sıra patiğimin ana rengi ile örgümü örmeye devam ediyorum. İlmeklerimi düz örerek devam ediyorum. Son ördüğüm en açık rengim, bakın son ilmeğini örmedim. Şu anda şimdi sekiz tane ilmeğim var ve geri döndüm. Kenar ilmeğini aldım. İlmeklerimi düz örerek sıra sonuna kadar devam ediyorum. Tekrar örgünün başına geldiğim zaman yeni bir renge başlıyorum. Ve ilmeklerimi aynı şekilde sıra sonuna kadar düz örmeye devam ediyorum. Bir önceki sırada sekiz tane ilmeğim vardı şimdi. Bu defa dokuz tane ilmeğimi bırakıyorum ve örgümü ters çeviriyorum. Kenar ilmeğini aldım. Diğer ilmekleri sıra sonuna kadar düz örerek devam ediyorum. Sıranın başına geldiğim zaman bu renkli ipimle işim bitiyor ve bu ipimi de keserek tekrar patiğimin ana rengine geçiyorum.
Bu ipleri de arada bu şekilde yedirerek örgümün daha temiz olmasını sağlıyorum. Sıra sonuna kadar örgümü düz örmeye devam ediyorum. Son ilmeğimi tekrar örmeden bırakıyorum diğer şişimde ve örgümü ters çeviriyorum. Kenar ilmeğini alıp diğer ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Örgümün başına geldiğim zaman tekrar ipimin rengini değiştiriyorum. Başka bir ip takıyorum ve bu ipi arada yok ederek örüyorum. İlmeklerimi sıra sonuna kadar düz örmeye devam ediyorum. Her defasında son bir ilmeğimi örmeden örgümü ters çeviriyorum. Kenar ilmeğini aldım. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örerek devam ediyorum. Örgümün başına geldiğim zaman tekrar patiğimin ana rengine geçiyorum ve bu renkli ipimi de keserek bitiriyorum. Renk değiştirdiğimiz için kenar ilmeklerini de burada örüyoruz. Tamamı haroşa olarak örülen bir model. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Son bir ilmeğimi tekrar örmeden geri dönüyorum. Kenar ilmeğini aldım. Diğer ilmeklerimin hepsini arka yüzden ters örerek devam ediyorum. Tekrar örgünün başına geldiğim zaman yeni rengime geçiş yapıyorum. Geçiş yaptığım rengimle tekrar ilmeklerimi düz örerek devam ediyorum. Aynı şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. Son ilmeğimi örmüyorum. Şu anda üç, altı, dokuz tane ilmeğimi örmüş oldum. Şu anda şimdi de teker teker döndüğüm ilmeklerim var. Örgümü tekrar ters çevirdim. Kenar ilmeğini aldım ve bu dokuz tane ilmeğimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Ve burada renkli bölümümü bitirmiş oluyorum.
Her defasında başlangıçta bir ilmek bırakarak örgümüzü geri döndürüyoruz. Son dokuz tane ilmeğimizi ördüğümüz zaman bu renkli dönerek yaptığımız bölümümüzü bitirmiş oluyoruz. Her defasında ana renkler arasına bir sıra haroşa yapıyoruz. Toplamda yedi renk verdikten sonra şu anda modelimiz bitti. Biz bu ilk başlangıçtaki kısma dönmüş oluyoruz. Bütün ilmeklerimin hepsini patiğimin ana rengi ile sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Aynı şekilde ilk başlangıçtaki işleme tekrar geri dönüyoruz ve bu işlemleri tekrarlayarak burun kısmını tamamlıyoruz. İlmeklerimin hepsini sıra sonuna kadar örmüş oldum ana rengimle. Tekrar örgümü çevirdim. Arka yüzden de aynı şekilde ilmeklerimin hepsini sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Birinci dönemecimizi bitirdik. Şimdi ikinci dönemece başlangıcı da bir kez daha göstereyim. Tekrar ilk baştaki ilk rengime geçiş yapıyorum. Aynı ilk baştaki işlemleri burada da tekrarlayarak devam ediyorum. İlmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Son kalan bir tane ilmeğimi örmeden geri dönüyorum. Son ilmeğimi örmeden örgümü ters çevirdim ve sıra sonuna kadar ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Böylece bu ilk başlangıçtaki yaptığımız dönemeçli bölümü burada da tekrarlayarak devam ediyoruz. Ben patiğimi örerek tamamladım. Şu dönerek yaptığımız bölümü, bakın şurada pembe renkle başlayışını bir olarak sayıyoruz. iki, üç, dört defa tekrarlıyoruz. dört defa bu dönerek yaptığımız bölümü tekrarlıyoruz. Daha sonra ana rengimize geçerek aynı şekilde yirmi yedi diş haroşa örüyoruz. Diğer tarafın aynı uzunluğuna gelinceye kadar örerek bitiriyoruz. Şimdi patiğimizin bitmiş şekli bu şekilde. Düz yüzünü bu şekilde ikiye katlıyorum ve patiğimin burasından başlıyorum. Dolanarak etrafından dikerek patiğimi sonlandırıyorum. Şimdi nasıl diktiğimi de göstermek istiyorum sizlere.
Önce başlangıç kısmını sağlamlaştırıyorum. Şu iplerimi de arada tığ ile yedireceğim. Aynı makine dikiş diker gibi patiğimin bütün etrafını dolanarak dikiyorum. Burası şu anda arka kısma gelen bölümü, topuk kısmına gelen bölümü. Daha sonra bu kısmı tamamen dikerek patiğimi sonlandırıyorum. Patiğimi dikerek bitirdim. Şimdi patiğimin şu başlangıç kısmının hem daha düzgün durmasını istiyorum hem de biraz toparlanmasını istiyorum. O yüzden buraya içinde kullandığım renklerden bir tanesini kullanarak kenarlarına tığ batarak etrafını dolanıyorum. Ben bu şekilde hep ilmeklerimin hepsine batarak sık iğne örer gibi kenar kısmını bir sıra dolandım. Patiğimin kenarına tığ battısını da bu şekilde yaparak tamamladım. Ayakta çok şık duran, örmesi de çok zevkli bir model oldu. Umarım sizler de bu modelimi beğenmişsinizdir. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.